Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün A yüz bir marketteyim ve haftanın yıldızlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, buradaki indirimli ürünler on iki Mart ve on sekiz Mart tarihlerinde geçerli. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, ben hemen buradan başlamak istiyorum. İlk göstereceğim ürün Yudum markasının sızma zeytinyağı beş yüz milim. Bunun fiyatı kırk iki lira yetmiş beş kuruştan yirmi beş lira elli kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Burada da Altın Bal markasının süzme çiçek balı var. sekiz yüz elli gram oluyor. Cam kavanoz. Bunun fiyatı da kırk iki liradan yirmi iki lira kırk kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Bilginiz olsun. Burada da Haribo markasının yumuşak şeker keyif paketi var. dört yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira yirmi beş kuruştan on iki lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Bilginiz olsun. Yine haftanın yıldızlarında Danone markasının kakaolu sütü var. on iki çarpı yüz seksen milim. Bunun fiyatı da otuz dört lira doksan beş kuruştan yirmi bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. Burada da Tukaş markasının siyah sele zeytini var. dokuz yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da otuz yedi lira otuz kuruştan yirmi iki lira yirmi beş kuruşa düşmüş haftanın yıldızlarında. Bilginiz olsun. Burada da Kent markasının pasta sosu var. yedi yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi beş lira yetmiş kuruştan yirmi lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da Doktor Oetker markasının bitter çikolatalı pudingi var. yüz on bir gram oluyor. Bunun fiyatı da yedi lira otuz kuruştan beş lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Burada Doktor Oetker markasının çikolata parçacıklı pudingi var. yüz on bir gram. Bunun fiyatı da yedi lira otuz kuruştan beş lira yetmiş beş kuruşa düşmüş haftanın yıldızlarında. Burada da Nescafe var. Cam kavanoz. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi bir lira elli kuruştan on altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Burada da Oreo markasının kakaolu kremalı bisküvisi var. yüz on gram oluyor. Bunun fiyatı da on lira yirmi beş kuruştan yedi lira kırk beş kuruşa düşmüş. Burada da Çerezza markasının karma mısır cipsi var. yüz üç gram oluyor. Bunların fiyatı da yedi lira beş kuruştan beş lira elli kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında Dalin markasının bebek şampuanı var. yedi yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz dört lira doksan beş kuruştan yirmi dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Burada da Cif markasının banyo mutfak temizleyici jeli var. Bahar ferahlığı çeşidi var.
Bir de aynı ürünün çiçek ferahlığı var. yedi yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatı da yirmi bir lira doksan kuruştan on altı lira doksan kuruşa düşmüş. Evet, burada da indirimi devam eden ürünler var. Evet, onları da bu şekilde çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Tat markasının ketçap, mayonez ve barbekü sosu var. Bunların fiyatı da otuz sekiz lira otuz kuruş. İndirimi devam eden ürünlerden biri de Yayla markasının Osmancık yerli pirinci var, bir kilogram. Bunun fiyatı da yirmi üç lira elli kuruş. Burada da Alo markasının beyazlar ve renkler için toz deterjanı var, on kilogram. Bunun fiyatı da yüz yirmi yedi lira elli kuruş. Evet, burada da Sinangil markasının katkısız buğday unu var, dokuz kilogram. Bunun fiyatı da seksen dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Burada da Varda markasının gezen tavuk yumurtası var. Bunlar onlu oluyor. Bunların fiyatı da yirmi lira doksan beş kuruştan on altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Reva markasının gezen tavuk yumurtası var. Onlu oluyor. Bunun fiyatı da on lira doksan beş kuruştan on altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Burada da Hun markasının üzüm pekmezi var, sekiz yüz gram. Bunun fiyatı da yirmi yedi lira on kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa düşmüş. Burada da Öncü markasının pul biber baharatı var, beş yüz gram. Bunun fiyatı da yirmi üç lira elli beş kuruştan on dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Burada da Ofçay markasının tiryakisine siyah çayı var, bir kilogram. Bunun fiyatı da otuz beş lira elli kuruştan otuz iki lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında Kocatepe markasının Türk kahvesi var, yüz gram. Bunun fiyatı da on bir lira yetmiş kuruştan dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Burada da Birşah markasının süzme yoğurdu var, dokuz yüz gram. Bunun fiyatı da yirmi lira doksan kuruştan on sekiz lira doksan kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında bilginiz olsun. Burada da Milk'ten markasının taze meyveli peynirli yoğurdu var. altı çarpı kırk beş gram. Evet, çilekli çeşidi. Bir de aynı ürünün bu şekilde muzlu çeşidi var. Son olarak da orman meyveli çeşidi var. Evet, bu şekilde altılı oluyor. Bunların fiyatı da yedi lira doksan beş kuruştan altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Burada da Bozbey'i Ezine markasının tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peyniri var. beş yüz yirmi beş gram oluyor. Bunun fiyatı da kırk sekiz lira elli kuruştan otuz dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında Ezine Çiftliği markasının klasik inek beyaz peyniri var. altı yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da kırk dört lira seksen kuruştan otuz yedi lira otuz beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun.
Ahir markasının şerit peyniri var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. iki yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da on yedi lira yetmiş kuruştan on dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Burada Ahir markasının tam yağlı tost peyniri var, bir kilogram. Bunun fiyatı da elli beş lira doksan kuruştan kırk sekiz lira doksan kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında bilginiz olsun. Haftanın yıldızlarında Tarabya markasının tam yağlı taze dil peyniri var. iki yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi bir lira doksan kuruştan on altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Burada Tarabya markasının ip peyniri var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. iki yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi bir lira doksan kuruştan on altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Torku markasının dana kavurması var. iki yüz elli gram oluyor. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. iki yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da kırk üç liradan otuz dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Burada da Namet markasının dana fermente mangal sucuğu var. üç yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da otuz altı lira kırk beş kuruştan otuz bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. Tarabya markasının İzmir tulum peyniri var. Evet, şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. iki yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi üç lira yirmi beş kuruştan on sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Ahir markasının tulum peyniri var. Evet, bu şekilde dört yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da otuz sekiz lira seksen kuruştan otuz iki lira doksan beş kuruşa düşmüş. Burada da Bandit markasının tütsülenmiş piliç jumbo sosisi var. üç yüz otuz gram. Bunun fiyatı da on üç lira doksan beş kuruştan on bir lira doksan kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında Milka markasının sütlü çikolatası var. seksen yedi buçuk gram. Bunun fiyatı da on lira elli beş kuruştan yedi lira doksan beş kuruşa düşmüş. Ülker markasının Albeni çikolatalı karamelli barı var. kırk üç gram. Bunun fiyatı da üç lira yetmiş beş kuruştan üç lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında. Burada Eti markasının burçak üzümlü kepekli bisküvisi var. Üçlü paket oluyor. üç çarpı yüz yirmi üç gram. Bunun fiyatı da on üç lira altmış kuruştan on lira doksan beş kuruşa düşmüş. Hadım Eller markasının çikolatalı kurabiyesi var. seksen iki gram oluyor. Bunun fiyatı da dört lira yirmi beş kuruştan üç lira yetmiş beş kuruşa düşmüş.
Burada da Seven Days markasının kruvasanı var. elli beş gram oluyor. Bunun fiyatı da dört lira yirmi beş kuruştan dört liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Burada da Nimet markasının çikolata kremalı kruvasanı var. üç yüz gram oluyor. Evet, on adet var içinde. Bunun fiyatı da on sekiz lira yirmi kuruştan on üç lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Burada da Ülker markasının Dido çikolatalı gofreti var. otuz beş gram. Bunun fiyatı da üç liradan iki lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Burada da Domestos markasının banyo hijyenik köpük temizleyicisi var. dört yüz elli milim oluyor. Bir de aynı ürünün, evet, bu şekilde mutfak için hijyenik köpük temizleyicisi var. dört yüz elli milim. Bunların fiyatı da yirmi beş lira doksan kuruştan on dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Bir de burada Fairy markasının Platinum Plus bulaşık makinesi kapsülü var. Bunlar yirmi ikili oluyor. Bunların fiyatı da altmış dokuz lira doksan beş kuruştan elli beş lira doksan kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında, haftanın yıldızlarında Arko markasının tıraş jeli var. iki yüz kırk milim. Bunun fiyatı da otuz dört lira doksan beş kuruştan yirmi bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. Mentor markasının tıraş köpüğü var. iki yüz elli milim. Bunun fiyatı da sekiz lira doksan kuruştan yedi lira doksan kuruşa düşmüş. Yine aynı markanın çift bıçak tıraş bıçağı var. Bunlar onlu oluyor. Bunların fiyatı da on bir lira doksan beş kuruştan on lira doksan beş kuruşa düşmüş. Burada da üç katlı maske var. Bunlar ellili oluyor. Bunların fiyatı da yirmi dokuz lira doksan beş kuruştan on dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, haftanın yıldızlarının da sonuna geldik. Bu ürünler on iki on sekiz Mart tarihleri arasında geçerli olan ürünler. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.